Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben bugün e, asmalarda özellikle e, mesela evinizin önünde bir terasta olan üzümler için bir video hazırlayacağım. Ki daha önce videolarımız oldu, geçen yılda olmuştu. Önemli bir e, hatırlatma olduğundan dolayı tekrar bir video hazırlayayım ki sizin de e, asmalarınız, üzümleriniz kaliteli olsun. Ne yaptık? Ana budamamızı yaptık. Ne güzel, yemyeşil meyvelerimiz oluşmuş. Şu an bunu yapılması gereken budama var arkadaşlar. Bakın bu es geçiliyor. Es geçildiğinde de <clears throat> hem e, üzümlerimiz ilermiyor hem hastalıklarla mücadele ediyoruz. E, burada yapacağım hususlardan bir tanesi. Eğer ki terasınıza gidiyorsa üzümünüz, ki herkesin üç aşağı beş yukarı aynı terasa gider. Şöyle hocam şurayı göster. Bakın şurası teras demiri. Şu teras demirin altına kalan yeni çıkmış sürgünlerin komple hepsini yok edeceğiz. Bu bir kural arkadaşlar. Bu kuralı es geçerseniz e, esas amacınıza ulaşamazsınız. Şurada bir tane meyvemiz var, önemli değil. Onu da keseceğiz. Şurayı şöyle şöyle. Hem hava almasını sağlayacağız. Hem bizim amacımız ne? Terasta üzüm yapmak. <coughs> Daha altta çıkan dallar bu üzümün gelişmesini kesinlikle bertaraf eder, yok eder arkadaşlar. Şimdi altı aldık. Buradaki hususlardan bir tanesi şu. Şimdi size gösterebileceğim en yakın size ne var? Mesela şu dal arkadaşlar bakın. Yeni çıkmış sürgün. Hiçbir işe yaramaz. Bizim ağacımıza zarar verir. Başka hiçbir şey, bir şey olmaz. Şimdi şuradan bir sürgün geliyor. Şurası boş. Şimdi bu sürgünümüze dokunmuyoruz. Bu çünkü şu alanı dolduracağım ben buradan. Şuradan şuradan geleni dolduracağım. Seneye tekrar ayarlayacağım. Şöyle yaklaş hocam. Bakın. Şimdi gene şurada bir tane zayıf dalımız var. Şunun dibinden çıkarıyorum. Bak şu zayıf hiçbir işe yaramaz. Siz zaten gözlemlersiniz arkadaşlar. Ben size sadece hatırlatmak babından video çekiyorum. Bakın şurada dal var bir tane e, zayıf. Hemen şurada arkada var. İki tane şöyle. Gördüğünüz gibi zayıf. Şurada var. Ve şuralarda gereksiz ufak tefek şeyler var. Ve şu eski yapraklar arkadaşlar. Bakın. Şuralarda bakın gördüğünüz şu aralardaki eski yapraklardan da e, ayıklamalar yapacaksınız. Bunun maksadı ne? Öncelikle biliyorsunuz üzümün en büyük sıkıntılarından bir tanesi mildiyo, e, külleme, benzeri hastalıklar. Eğer bu ayıklamaları yaparsak özellikle mildiyo hastalıklarında, salkım hastalıklarında büyük yol kat etmiş olursunuz. Şurada bakın, hemen şurada gene gereksiz bir dal.
Arkadaşlar bunu bıraksanız seneye bundan bunu zaten şeyi de bırakamazsınız. Söyleyeyim. Ee, bir sonraki senenin dalını yapayım deseniz gene olmaz. Dolayısıyla şu dalları çıkaracaksınız. Oluşan üzüm salkımlarınız gelişecek. Maksat bu. Ne? Üzümü daha iyi almak. Ve şuraya hocam yaklaş. Bakın şimdi şurada bir şey daha var. Şunu da çıkarayım. Daha rahat görün. Hem zaten gereksiz bir dal. Şurada ne olmuş? Görebiliyor musun hocam? Görebiliyor musun orada?
Evet.
Bakın. Şurada salkım ne olmuş? Arada karışmış. Bakın. Bu önemli. Şu salkımımızı ne yapıyoruz? Boşa çıkarıyoruz şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bunları yapın. Şimdi bunu buradan çıkarmazsak hasatımız olağanüstü zor olur şu sebepten dolayı. Orada olgunlaşır bu e, tanelerimiz. Oradan tekrar bunu çıkarabilmemiz için yaralamamız gerekecek. Parçalanacak vesaire. Bu salkımları boşa çıkaracağız. Şöyle bakıyoruz, benim nerede var? Şurada da var. Şunları boşa çıkaracağız. Ne olacak? Aşağıya sarkacak, hiçbir şeyden etkilenmeyecek. Hususlarımızdan birisi bu. Temel felsefe bu arkadaşlar. Gereksiz sürgün. Zaten bunu gözlemlersiniz. Ee, salkımlar eğer yukarıda takılı kaldıysa bunları aşağı bırakıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Kesinlikle ama şu eski yapraklardan alım yapıyoruz. Hava alması için ve gücün oraya gitmemesi için hastalıklarla mücadele, bu çok önemli. Ve çok şunu da yapmayın. Hani eski yaprakları alayım diye çok fazla da açmayın. Bu sefer ne olur? <clears throat> e, salkımlarınızı güneşe maruz bırakırsınız. Tabi bu da kalitesiz bir meyve e, hususuna girer. Bu sefer e, esas amacımız burada meyve almakken meyvelerimizi yakarız. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Çok fazla derine yaprak almadan gereksiz dalları alarak, gereksiz dalların hepsini alacağız ama. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Hocam biraz geri git. Şuradan da göstereyim. Çünkü önemli bir konu. Şurada var. Bakın arkadaşlar. Hemen şurada bakın. Şu. Gereksiz hiçbir işe yaramaz. Seneye de yaramaz. Şimdi de yaramaz. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan yapraklarımızı şu kadar. Gördünüz mü? Bakın şurada hemen aydınlandı. Ve ne olacak? Ee, gövde bakterileri orada barınma şansı mümkün değil. Çünkü hava alıyor. Hem güneşten de faydalanıyor. Buradaki hususlardan bir tanesi daha bu teras e, terbiyelerinde. Mesela şuradan göstereyim tekrar.
Şimdi şu sürgün gidiyor. Farz edin. Burayı doldurmayacağız. Arkadaşlar şunu yapacaksınız hemen. Eğer sürgün ileriye gitmesini istemiyorsanız o sürgünü de durduracaksınız. Bunu yapmazsanız boşu boşuna ileriye doğru hareket eder. Şuradan salkımı da göstereceğim. Hocam şöyle geç. Şimdi şurada görüyorsunuz. Bir, iki tane, üç tane salkımımız var. Daha fazla uzamasına gerek yok. Mesela bunu gözlemlersiniz. Ne yapacaksınız? Salkımdan bir yaprak ileriden. Bu sürgün ucunu da durduruyoruz. Bu neye yarayacak? Bu salkımların tam iki kat e, daha iyileşmesine. Hem gürleşecek hem tanesi ilerleyecek ve pasparlak bir meyveye sahip olacaksınız. Eğer ki uzamasını istemediğiniz dal varsa onu mutlaka durdurun ki meyveniz gelişsin. Değilse meyvenizle e, istenilen performansı elde edemezsiniz. Temel olarak anlattığım gibi arkadaşlar kısa bir yerde e, bunu anlatmaya çalıştım. Eğer takıldığınız bir konu olursa tarımla alakalı, her şeyle alakalı arkadaşlar. Hemen videonun altına bir not yazın. Kısa sürede cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.